Bizim bir civata somunumuz vardı, hatırlıyor musunuz dediğimde evet diyecek şu anda çoğu kişi. Ve ben bunu yağlıyorum tabii ki. Çünkü uzun süredir kullanmadık. İlk defa dün rahat hareket etmiyor. Dün demiştiniz ki şu cımbızda motor var. Ama bu cımbızı göstermiyorsun abi. Bütün altında motor var demiştiniz ya. Hani ve titreşimli bir şey var demiştiniz. Tamam. Diyelim ki bunda benim sakladığım bir motor var. Bakın çalışıyor. Ama vazgeçtim. Hadi buradan bir tane şu aldım. Bakın bununla da çalışıyor. O parmağımı göstermemek için. Bakın çalışıyor abi. Yani ne yapayım daha? Nasıl göstereyim? Yani şu anda yani bir miktar. Bakın elektrik mi iletiyor? Bakın iyi inceleyin burada. Yani bir şey mi var? Bakın şu anda mesela çalışıyor. Tamam. Diyelim ki herkes çok iyi biliyor. Bunun elektrik geçirip nerede bu düğme varsa, nerede bu düğme? Bakın. Hani olur ya belki hani nerede? Burada bir şey kesik olması lazım mantıken. Yani burada kesik olacak ki ben onu ikisini bir araya getireceğim ve metalle çalışacak. Yani görüyorsunuz işte. Bu da bir bilgi olsun size. Şimdi ben bununla çalıştırıyorum ya. Şu an çalışıyor ya. Ben şimdi onun çalışmamasını istiyorum. Çalışmamasını istiyorum. Şu an çalışmamasını istiyorum. Çalışmıyor. Aynı yerlere bakın. Her yere dokunuyorum. Çalışmıyor Meret. Yani şu an çalışmıyor. Ne yapıyorum ben de? Çalışmamasını sağlıyorum. Ama şimdi buna bağlayacağım. Bakın çalışıyor. Yani şu an ben ne yapıyorum? Hatta gözünü hani elektromanyetik bir şey olsa arada bir gidip geliyor bakayım. He bakın çalışıyor. Burada çalışmıyor. Burada çalışıyor. Bu da metal. Yani ama ben istersem bunun çalışmasını engelleyebilirim. Bakın çalışmıyor şimdi. Aynı yer. Çalışmıyor. Şu anda çalışmıyor.